Merhaba sevgili yediler ve bugün ödevlerinizle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen birinci soruyla ünite kazanım testi bir, birinci soruyla başlayacak olursak öğrenci yukarıda verilenlerden hangi ikisini kullanmalıdır diye sordu soru. Aynı cins maddeleri kullanması gerekiyor. Farklı renklerde olması gerekiyor. Bu da hangisinde mevcut? bir ve üçte mevcut tabii ki arkadaşlar. Filtrenin sorduğu renkler aşağıda hangisi de doğru verilmiştir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi kırmızı ışık sarı filtre tarafından e, tutulmayacak, geçirilebilecek bir şeydir arkadaşlar. Kırmızı daha yoğun olduğu için onu geçirebilecektir. O yüzden sarı bir filtre mavi ve yeşil tutacaktır. Yeşil filtre ise kırmızıyı tutacaktır. E, ben yukarı çekmeyi unuttum bu arada herhalde. Yukarıdaki resimle ilgili olarak diyor arkadaşlar. Bu soruda E, kuş balığı olduğu yerde göremez. Çünkü kuş suyun dışında daha az yoğun bir ortamda. O yüzden balığı daha yakında görecektir arkadaşlar. O yüzden yanlış oluyor. Yapısında mercek, mercek bulunmaz. Birincisi periskop. Periskopta hatırlarsanız aynalar vardı, mercek yoktu. Daha fazla rahatsız olur. Tabii ki en çok soğuran kim en çok soğuracaktır? Tabii ki siyah tişörtlü ya da siyah kıyafetli değil. Koyu renkli cisimler ışığı açık renkli cisimlere göre daha çok soğurur. Bilgiyi test etmek istiyorum. O zaman e, iki farklı renkte şey kullanacağım. Bardak kullanacağım. Mesafe olarak aynı mesafeyi kullanacağım. Bu da kimde mevcut? bir ve ikide mevcut arkadaşlar. Tabloda farklı renkteki kalemlerin renkli ışık altında hangi renkte görüldükleri verilmiştir diyor. Buna göre boş bırakılan kutucuklara aşağıdaki renklerden hangileri yazılmalıdır diyor. Şimdi ben yeşil kalemi pardon e, yeşil kalemi sarı ışık altında yeşil görüyorsam kırmızı ışık altında yeşil kalemi siyah göreceğim arkadaşlar. Mavi kalemi sarı ışık altında siyah görüyorsam kırmızı ışık altında da siyah göreceğim demektir. Kırmızı kalemi ise sarı ışık altında kırmızıyı geçirebildiği için tabii ki kırmızı kalemi kırmızı göreceğim arkadaşlar. Mavi ışık, kırmızı ışık ve yeşil ışıktan oluşan bir şey gönderme var arkadaşlar ve sarı filtrem var. Filtreden geçebilenler yeşil ve kırmızı renkler olacaklar. Mavi siyah olacak arkadaşlar. Hava ortamına gönderilen ışık kaç numaralı yolu izleyemez. Şimdi sudan havaya mı gidiyor? Yani çoktan nereye gidiyor? Aza gidiyor. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama giderken ne yapıyorum arkadaşlar? Ben normale yaklaşıyor muyum? Normalden uzaklaşıyor muyum? Normalden uzaklaşırım arkadaşlar aza gidiyorsam. Normalden uzaklaşıyorsam demek ki bir yolunu izleyemem. Hangi, hangi iki düzeneği kullanırsa, hangisini kullanırsa amacına ulaşır. Amacı ne? Farklı ortamlar arasında geçiş yapan ışığın doğrultusu değişir. Doğrultusunun değiştiğini ispatlamak istiyorum. O zaman ben burada iki ve dördü kullanırsam doğrultusunun değiştiğini bariz bir şekilde ispatlamış olacağım. Değil mi arkadaşlar?
Hemen ikinci teste geçiyorum arkadaşlar. Şimdi az çok, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama giden bir ışık ışınım var arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor? E, hangisini takip eder diye sormuş. De, e, azdan çoğa gidiyorsa normale yaklaşacak mıdır, normalden uzaklaşacak mıdır? Önce bunu tartışmamız gerekiyor. Tabii ki e, normale yaklaşacaktır bu sefer çok yoğun ortama geçiyorsa. O yüzden üç yolunu izleyecektir. Mercek bulunanları soruyor. E, mikroskop, teleskop, büyüteç, kamera. Arkadaşlar hepsinde mercek var. En iyi açıklayan durum. Şimdi balıkçı, e, dalgıç suyun altında, balık suyun altında. E, parlak bir yüzey belki ortamda vardır diyeceğim ama nerede parlak bir yüzey var? En güzel açıklama çok yoğun ortamdan az yoğun ortama belli bir açıyla gelen ışın, güneş ışınları gelecek. Tam yansıma olayını gerçekleştirir. Tam yansıma olduğu için de belki dalgıcın gözüne direkt balık ilişecektir arkadaşlar. Hangisini yapamaz? Damla büyüteç görevi gördü arkadaşlar. Su damlası. Murat yazısının murası büyük oldu. Su damlasının yapısı ince kenarlı merceğe benziyor olabilir. Su damlasının hava ortamına geçen ışınların doğrultusunu e, değiştirmez diyor. Tam tersi doğrultusunu değiştirecektir arkadaşlar. Doğrultusunu değiştireceği bir durum yok mercekte. Teknolojik aletlerde ışığı kırmak için kullanılır. Hangisi yanlıştır? Bir cismin görüntüsünün büyüklüğü mercek kullanarak değiştirilebilir. Aynen öyle arkadaşlar. Daha büyük ya da daha küçük görüntüler elde edebilirsiniz. Bütün mercekler ışığı bir noktada toplar. Tam tersi dağıtan mercekler vardır. O yüzden bu yanlış oluyor. Teknolojik aletlerde ışığı kırmak için kullanılır demiş. Bazen de tam tersi ışığı toplamak için kullanılır. O yüzden yalnız iki e, yanlışları soruyor. Özür diliyorum. bir üç. <laughs> Yanlışları soruyor. Röntgen cihazı X ışını. İletişim sistemleri e, radyo dalgalarıyla olur. Dürbün ise görünür ışık olduğu için arkadaşlar cevabınız e, bir üç iki oluyor. Şimdi K ışığı dağıttığı için kalın, L topladığı için ince arkadaşlar. K kalın kenarlı, L ince kenarlı mercek. K miyop tedavisinde ki evet kalın kenarlı mercekler kullanılır. K ve L yakınsak değildir arkadaşlar. K kalın olduğu için yakınsak, L ıraksak mercektir arkadaşlar. O yüzden yanlış oluyor. Yani bir ve iki oluyor. Ee, bir noktada toplayan kimdi? İnce kenarlı mercekti. Burada ince kenarlı mercekti D şıkkında. Bu dokuzuncu soruda bir hata yapılmış arkadaşlar. Şimdi sarı filtre beyaz ışığı sarı olarak gösterecek. Yani burada direkt sarı geçecek ama şıklarda sarı hiç olmadığı için ben A şıkkını sarı yaptım. E, sarı kırmızı filtreden kırmızı olarak perdeye yansıyacağı için de Adana oluyor arkadaşlar.
Farklı renklerdeki bardakların içlerine farklı sıcaklıkta eşit hacimde su dolduruluyor. En fazla sıcaklık değişimi, sıcaklık artışı üçte. O zaman üç ya siyahtır ya en koyusudur. üç o zaman siyah diyebilirim üç arkadaşlar. En az kim? birde on derece sadece. O zaman bir ne olabilir? Beyaz olabilir. Sonra ne var? otuz dereceyle mor olabilir arkadaşlar. Bazı cisimlerin renkli bir ışık demetinin altında görüldükleri renkler verilmiş. Hangisinde ışığın rengi aşağıdaki hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi kırmızı tişörtü kırmızı görmüşsünüz. Sarı kalemi sarı görmüşsünüz. Sarı kalemi nerede sarı görürsünüz? Sarıda arkadaşlar. Mavi kitabı siyah görmüşsünüz. Nerede? Sarıda görürsünüz. Kırmızı tişörtü de kırmızı olarak gene sarıda görürsünüz arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.